Hey Gıt Gıt, kendine bir çiftlik kur ve büyüt Gıt Gıt. Oyuncu aile pa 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 pa.
Evet canlar, efsane bir oyun oynuyoruz. Burada satmak diyor. Çiftlik burası sanırım. Yumurtalar, bak buradan gidip yumurta satın alabiliyorum. Param var mı?
Çiftliği yumurtayla mı kuruyorsun?
Aynen. Sen bu şey oyunu hatırlıyor musun?
Ne?
Sebze büyütme oyununu.
Evet.
Onun şimdi şey oyununu oynuyoruz. Kapat dostum. Bak buradan tavuk.
Yumurta mı?
Tavuklar büyüyecek buradan. Ekiyor gibi düşün.
Tavuğu mu ekiyorsun?
Ekmiyoruz da büyüyecek işte. Yumurta yumurtadan çıkıyor. Yumurta büyüyor, öyle düşün.
<laughs> Tavukları ektik.
Ha, şimdi tavuklar yumurtadan çıkacak. Sanırım yumurta mı verecek acaba? Açmayı atla derken.
Tavuk mu yumurtadan çıkar, yumurta mı tavuktan çıkar, özeti mi bu?
Bu ne? Açmayı atla. Olmuyor. Ha, kırıldı. Dur, kırıldı bak ya. Allah bunu.
Aa, bunlar gidiyor.
Aa, renkli çıktı. Bu ne? Kurbağa mı oldu?
Yeşil. Bu renk değiştiriyor sürekli.
Ha, bunlar büyüyecek. Büyüdükçe satacağım canlar. Yumurta mı veriyor bunlar? Yağmur yağdı. Yağmurda iyi büyürler. Bu ne?
Sen neydin ki?
Taş mı?
Ay, bahçemizde taşlar var.
Büyüme atla derken aldım. Şimdi bunları satabileceğim mi? Ne yapıyorum? Alıyorum bunları. Al. Al.
Hı.
Al. Şimdi bunları tekrar şeye götüreceğiz canlar. Çiftlikteyiz. Yumurtaları satmaya götüreceğiz pardon.
Hı.
Bunları satacağız. Tüm eşyaları sat. Hatırlıyor musun bu oyunu?
Evet de biz tavuğu mu sattık, yumurtayı mı sattık?
Kaç para geldi? 115. Sanırım yumurtayı. Tavuk yumurtası. Güzel. Koyun yumurtası 50'likmiş. Koyun. O geçtim. 2 tane koyun alıyorum.
Tamam.
Bir tane tavuk alıyorum. Stoklar var şu an. Güzel. Güzel. Hemen çiftliğe gidelim. Aa bak duruyorlar.
Bak yumurtaları alıyorsun sen.
Yumurtluyorlar sürekli. Bu oyun diğerine göre iyiymiş de koyunlar çok yavaş büyür ya. Yumurtadan çıkacaklar. Canlar yanlış olmasın, koyunlar gerçekten yumurtadan çıkmıyor.
Evet, koyun yumurtası diye bir şey yok.
Yani güzel. Bunlar şimdi burada büyüyorlar aslında yavaş yavaş.
Koyunlar doğar ve büyür.
Tamam, biz bunları satalım. Bunları bir satalım aynı zamanda. Sat hepsini dostum.
Satmak.
Renkli çıktığı zaman da güzel para geliyor. Aa güzel.
He.
Tekrar alalım iki tane. Süper. Bir tane daha alalım. Böyle böyle çiftlik kuruyorsun aslında. Ve toplam 37 hayvan üretebiliyorsun. Demek ki bazı hayvanları sonra keseceğiz.
Tamam.
Etinden yiyeceğiz. Güzel. Peki koyunlar...
Etinden, sütünden, yumurtasından.
Dostum şunları güzel bir yere, sabit bir yere yumurtlasanız da ben yumurta aramasam. Bak şurada renkli yumurtlamış mesela, arıyorsun.
Neden? Neden? Ne yapsın?
Koyunlar büyüyor bak yavaş yavaş. Oo büyüdü.
Aynen. Al diyor. Ne alalım?
Aa süt alıyorum onlardan da sanırım. Aa, yün aldım.
Çok iyi.
Bu da büyüdü.
Yün de bir şey.
Yumurtaları da topladım. Hiç anlamadım ya. Güzel.
Anlayacağız. Dur. Bunlar bir hareket etsin.
Dur yumurta. Koyun mu yumurtladı acaba?
Koyun yumurtlar mı ya?
Tamam yavrular çıkıyor canlar. Bu ne? O ne ya?
Oo. Devasa bir şey.
Ben anlamadım. Bir dakika ya, al. Tamam yumurtlamış şimdi. Tamam bu da yumurtlamış sanırım.
<laughs>
Şunları bir gidelim satalım canlar ya. Bir hepsini satalım. Kafam çok karıştı. Tüm eşyaları sat. 500 mü? Yeni bir hayvan. Domuz. İnek. İnek alırım ben ya.
İnek al ya bence de.
Nadir alayım bence de, hiç gerek yok. İki tane daha koyun alayım mı? Yok, tükenmiş koyun. Tamam biriktirelim.
İnek.
İneğe gidip ekelim. Şuraya bir...
Ama bir tane aldım, bir daha inek alabiliyordun.
İnek nerede? Alamadım.
Alamamışsın işte. Niye alamadın?
Niye alamadım? İnek yok mu?
Nerede inek?
Ha, stoklar tükendi diyor. Hiç stok yok ki. Stokların yenilenmesini bekleyeceğiz.
He.
Baksana bitirmişler. Yani tavukla uğraşmak da istemiyorum açıkçası.
Tavuk var zaten. Git biraz daha topla gel.
Aynen aynen, çiftlikten gidip baksana şunları topla topla topla, şunlara baksana.
Üstüne basmayın ezersiniz.
Aynen aynen, ezmeyin dostum.
Çekilin.
Yani şu tavukları bile kesesim var.
<laughs>
Güzel. Bunlar çok iyi. Yünler mi çıkarıyorlar acaba?
Bu yün atıyor.
Bunlar sanırım yün atıyor canlar. Güzel. Bu ne? Değilmiş. Güzel.
<laughs>
Al. Al. Al.
Evet.
Süper. Bunlar da bayağı bir şey aldım yani.
Şunları da satalım.
Koyundan gidip bir şey alabiliyor muyum? Bak o daha büyümemiş. Bunu alabiliyor muyum? O ne? Yumurta al. Yün atıyorlar ya.
Yumurta işte.
Bence de dediğin gibi.
Onlar zamanla yün atacak.
Bence de yün atıyorlar. Bir satalım canlar en azından. Bunlardan biriktirelim.
Ah. Hoş gıda stoğu çabuk sıfırlandı.
Stoklar yenilendi. Gıda o mu? Hemen şurada inek.
Gıda yazıyor.
İnek. Stoklar tükendi.
Ya hani?
Domuz alıyor mecbur. Domuz. Yapacak bir şey yok. Bitti çünkü.
Ya öbürü geldi aldı işte. Hadi dedim ya.
Aa yok, stok bitti. İnek hiç gelmedi. İneğin hiç yenilenmemiş.
Ya orada vardı.
Tamam.
Adam vardı orada.
Tamam, şu domuz ekelim şuraya biraz. Yapacak bir şey yok dostum, ne yapalım?
Bunlar ne verecek?
Bunlar da bir şeyler veriyordur herhalde. Süper.
Ne vereceğim bize?
Süper. Süper. Ticarete devam.
<laughs>
Güzel canlar. Burada dükkan bir parılıyor.
Ya mavi.
Şu renkli yumurtlayan tavuktan almak istiyorum ben ya. Her yer rengarenk.
İyi de o kendi çıkıyor.
Ama koyunların da mesela renklisi çıkmadı. Farkında mısın?
Evet, kendisi çıktığı için işte.
Şimdi bunları bir gidelim satalım. Tekrardan stoklara da bakacağım canlar sık sık. Çünkü inek yumurtasını almak istiyorum yani.
Ama stoklar güçlendi demiyor. Ama evet.
Aa, o dediği zaman oluyor sanırım. Baksana.
Ben biraz önce gördüm.
Şundan var mesela 3000 param yok ki. Biraz para biriktirelim. Tavşan mesela 1600. Biraz para biriktirirsek olur gibi canlar.
Fare neden 3000?
Hiç bilmiyorum.
Çıktınız mı siz? Ne yaptın? Ezdin mi?
Bunlar minik domuzcuklar. <laughs> Bak buradalar.
Ha, ezdin zannettim üstünden geçince.
Güzel güzel toplayalım. Şimdilik topluyoruz. Al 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 al.
Evet, yünlerinizi de biraz çok atın ya.
Aynen, bazen büyük büyük atıyorsunuz. Şey, renkli yumurtlamış. Renkli yumurtlayanlar da güzel. Güzel güzel canlar, alalım.
<laughs>
Ya şu an iyi bence, ben gidiyorum. Tamam, yeni yumurtalarda aldım. Bir satalım, stoklar yenilendiğine takip etmemiz gerekiyor.
Evet ama yazmıyor.
Şu an 1K para yaptık bile. 1600 yaptığım zaman şu arı yumurtası mesela, arı falan çıkacak 800.
Kaçan.
Stoklar yenilenene kadar canlar biz bu ne? Et. Aa, domuzlar da et veriyormuş.
Aa, bunlar.
Güzel güzel.
He, et satıcı. Et satışlarımız başlamıştır.
<laughs> Güzel güzel canlar. Ben yine ineklerden, arılardan almak istiyorum. Şu renkli yumurtayı da alacağım. Stok yenilen dediği zaman para olması gerekiyor.
Evet.
Bendeki sıkıntı yaşamayalım. Şu anlık biraz toplayalım.
Yani ortaya da atmayaydınız iyiydi ya.
Ya bunu bir yer olsa keşke. Hepsi birbirine karışmasa. Mesela bir sürü hayvan gelecek şimdi. Yumurtla dostum, yumurtla.
Evet. Ya senin attığın eti hadi tavuk yedi.
Aynen aynen.
Ne olacak?
Aa, o çok riskli.
Yani.
Tamam, şunları bir satalım. Şu koyunları da son kez bir toplayalım.
Satmak.
Tamam, şu gördüklerimin hepsini alacağım. Ondan sonra da gideceğim. Şu renkli yumurtayı da almak istiyordum.
Ya üf, stoklar da hiç yenilenmiyor ya.
Şunu da şunu da. Stoklar çok geç yenileniyor bence.
Kaç dakikası varmış?
Dakikası gözüküyor mu? 43 saniye. Burada beklemeyelim ya 43 saniye. Burada ekstra bir şey alamıyoruz. Pet alabiliyorsak pet de almam gerekiyor canlar.
Evet.
Pet var mı?
Nerede?
Buraya yakında geliyor diyor da bence ekstra şu an alabileceğimiz bir şey yok. Ben çiftliğe geri dönüyorum. Bir toplayıp satacağım çünkü stok yenilenecek.
42 saniyeydi ama. Hızlı gitsen iyi olur.
Tamam, şu an hepsini toplayıp geleceğim. Hemen geleceğim.
Hızlı gitsen iyi olur. Hızlı gitsen iyi olur.
Tamam, şunu hızlıca bir sat dostum. Tamam, sattım. Şu an 2K param var. İnek mi alayım sence yenilendiği zaman?
Bence inek.
10 saniyesi kaldı. Arı mı alsam acaba? 2 arı bir inek. Ne diyorsun?
Hızlıca yapabiliyorsan yap bu işi. Hadi bekliyoruz.
Hadi.
Hah. Arı gelmedi.
Tükendi, tükendi. İnek geldi. İnek. Hepsini ben aldım. Gelmedi başka. Ya 5 inek geldi.
Tamam.
5'ini de aldım. Şimdi inek ekiyoruz canlar. Güzel.
Allah kar yağıyor.
Yapacak bir şey yok. İneklerim var ya. O buralarda büyüyecekler.
Kar kış kıyamet.
Topla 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 topla.
O ne?
Bu nasıl et dostum? Nasıl yaptın bu eti kendi başına? <laughs>
Çok iyi yapmış.
Ama büyük yaptıkları zaman da şey oluyor.
Hep böyle büyük büyük yapın.
Aynen, büyük büyük yün yapın, et yapın. Şu sen bir büyük yumurtlasan zaten olayı çözeceğiz.
Evet.
Şu anda 17 tane daha hayvan alabiliyorum canlar. Azaldığı zaman sanırım tavukları şey yapacağım. Bak nasıl yapacağım?
Ne yapacağız? Tavuğu kesip yiyebiliyor muyuz?
Yani bunları yiyeceğim sanırım. Aynen, yapacak bir şey yok. Mecburen öyle yapacağım. Sanırım bu düşme şansını falan arttırıyormuş canlar.
Anam ineklere bak.
İnekler büyüyecek, inekler büyüyecek. Güzel güzel. Şurayı bir toplayalım.
Büyüyünce hiç bu kadar tatlı görünmüyorlar. Çok kocaman ve korkunç görünüyorlar.
Aynen aynen. Ben şu an topluyorum da topladığımda sınır yok herhalde canlar ya.
Ne kadar topladığın kime göre?
Yani sınır var yani bilmiyorum, toplayabiliyorum sanırım hepsini. Daha fazla alamazsın falan demiyor. 1700 mü?
Oo çok iyi.
Demek sınır yokmuş. Şu an burada stok yok.
Hadi ya.
Epik. Ya 3000 falan fare falan ekmem lazım benim.
Ya. İyi de o da yok. 2 tane mi geliyor bu?
Öte bu. <laughs> Dostum biz abarttık dedik de siz bayağı abartmışsınız.
Uhu.
Ya gelince alacağım.
Sen kocaman oldun, sakın çıkma ha dışarıya.
İnek sakın büyüyün büyüyün, size süt vereceksiniz diye düşünüyorum. Tamam, burayı da bir satalım.
Evet bakalım ne verecek?
Kaç K paramız oldu? 1500 süper.
3K olduk.
Şu an 8000 yaparsa kaplumbağa var da o kadar paramız da yok yani canlar.
Ne zaman şey oluyormuş, yenileniyormuş.
Yenilenmeye bakalım bence de. Bir dakikası var, bir dakikası var.
Oo daha bir dakika.
Tamam, ineklerinkini de alırız en azından.
Nerede yaptınız mı süt?
Güzel güzel. Hiç süt görmedim ben mesela. Farklı bir şey toplamadım. Bence inekler yeteri kadar büyümedi.
Evet.
Çünkü hayvanların parası büyüdüğü sürece şey de büyüyor.
Ha bu büyümüş al diyor.
Vermesi de büyüyor. Nasıl?
Neredesin? Al diyor ama ne var ki? Alalım. Şu an yok.
Olamıyorum bence. Kendisi verecek. Bir bekleyelim canlar. Bir dakika var nasıl olsa sonuçta. Tavuklar yumurtayı verir vermez hemen alıyorum.
No diyor.
Bak altındayken topluyorum. Ama büyük çıkmadığı sürece çok para yok.
Evet. Aha.
Hangisi?
Bak ineğin altında süt. Şişe.
Aa, süt. Süper süper, o süt çok iyi oldu canlar.
Şişeleyip veriyor.
Hazır şişelenmiş.
<laughs> Aynen.
Bence güzeldi güzel. Koyunlar da aldık. Şunu bir satalım. Kaç K paramız oldu ona bakmak istiyorum.
Çok pahalı.
Kaç K geldi?
4.
900 geldi. Çok da gelmedi dostum. Şu an 4K'm var da stoklar 26 saniyesi var.
26 saniye.
Bir gidip geleceğim tekrardan. Neye?
Gitme.
Ya fareyle kurbağa. Kurbağa mı alsam acaba? Ya da tavşanı mı alsak? Tavşan alalım. 3, 4, 400 daha lazım. 400 daha lazım. Hemen hemen alırsam.
Ya bitecek.
Hemen alırsam. Hemen alırsam 400 daha lazım.
Bitecek ya.
Hemen alırsam 400 daha lazım.
Çabuk.
10 saniye falan yoktur bile.
Tamam. 400 para daha verir misin?
Çabuk.
500 para verdi. Hemen 3 tane tavşan. Süper süper. 3 tavşan aldım hemen canlar. Çiftliğe gidip tavşan ekeceğim. Böyle söyleyince de garip oluyor. Tavşan ekeceğim.
Rabbit.
Canlar bunlar yani ekilmiyor. Haberiniz olsun.
Onlar kendileri doğuyor.
Kafanız karışmasın. Aynen bunlar doğuyor. Anne tavşandan doğuyor. Bunlar ne, süt mü? Yok tavşan.
Tavşi karıştırıyoruz biz seni.
Ya çok karışık oldu ya. Çok karışık. Süt verseniz inekler bir büyüyemediniz ha. Bir tanesi hızlı büyüdü, siz bir büyüyemediniz.
Aynen ya.
Bu ara büyük et falan bir şey de yok.
Baga mı girdiniz, ne yaptınız?
Ben anlamadım. Bu ara bir yemlesek mi acaba siz? Bak sütler gelmeye başladı yavaştan.
Evet. Acaba şey mi yapamadık?
Acı ya da bu şey mi?
Yemleyemedik mi?
Büyük mü? Bak inek büyük diyor. %100 mesela. Ha, büyük inek çıkmış.
Allah Allah. Ha, normal böyle mi oluyor?
Bunlar küçük inek. Bu normale bu. Bize şansa yumurtadan büyük de çıkar. Tavşan ne kadar büyüyeceksiniz siz?
Daha ne kadar irileşebilirsiniz acaba?
Bence de ne kadar büyüyebilirsiniz acaba daha fazla?
Evet. Neredesiniz yumurtalar?
Güzel güzel güzel.
Et yok. Domuzcuklar.
Ha bayağıdır et yok aynen. Domuzcuklar ne yapıyorsunuz siz kardeş? Büyüdü tavşan. Sizi bir görmek istiyorum. Şurayı bir satacağım yine de. Bayağıdır topluyoruz canlar, kaç? 1200. Yok ya, büyük verdikleri zaman iyi kazanıyoruz. Stoklarda bir şey var mı?
Evet.
Hep tavuk, koyun falan var. Başka şu var.
Başka bir şey var.
Kaplumbağa.
Kaplumbağa.
Kaplumbağadan almıyorlar fazla. Büyüklerde bak var. Ayı falan var. Mist şey çok iyi ya.
Oo, 20.
Çok iyi çok iyi. Kapibara falan da var da o kadar yok zaten bizde.
Aha.
Ne oldu? Tavşanlar niye ha yumurtalar kırılıyor.
Yumurtadan çıkıyor ya bak minnacıklar.
Anam. Anam dur. Minnak. Burada. Büyüyorlar bak.
Aha.
Daha %18.
Hadi hemen hızlı. Hızlı hadi.
İnşallah. Aa, büyük et gördüm.
Ha?
Şu büyük et güzel para kazandırıyor. Tamam mı?
Söylenmeden olmuyor demek ki. Azıcık söylenmemiz lazım.
Aynen. <laughs> Güzel güzel canlar güzel. Şunları da toplayalım. Ama büyük yün falan çıkmıştı.
Küçük küçük et atıyorsunuz.
O bir daha çıkmadı.
Evet şimdi sıra sizde koyunlar.
Tavşanlar ne veriyor bilmiyorum. Aynen koyunlarda falan yok iş. Güzel, şunları bir satalım canlar.
Harbiden tavşan ne veriyor?
Hiç bilmiyorum. Bunları bir satalım. Kaç? 990. Hala bizim çok paraya ihtiyacımız var. Canlar oyun çok tatlıydı. Devamı gelsin isterseniz güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.